Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün meyve kompostosu yapacağız ama konserve olarak kışın kullanacaksınız bunu. Şimdi yapım aşamasına geçelim hep birlikte. Şimdi bir tane şeftalimiz var. Şöyle dilimliyoruz. İçindeki kırmızılıkları alıyoruz. İçini şöyle ortadan ikiye bölüyoruz. Şeftalilerimizi kavanozun dibine atıyoruz. Birkaç tane kayısımız var. Çekirdeğini alıyoruz, ortadan bölüyoruz. Onu da aynı böyle şeftali gibi bölüp atıyoruz. Kırmızı eriğimiz var. Onun da çekirdeğini çıkarıp şöyle dilimliyoruz. Bunları da atıyoruz içine. Şurada beş altı tane çileğimiz var. Çilekleri de atıyoruz. Şurada vişnemiz var. Vişnemizi de atıyoruz. Bir tane daha kayısı koyayım. İki tane kayısı olsun. Çünkü bir tane koydum. Şuna iki yemek kaşığı şeker atacağım. Şöyle küçük limonları dilimledim. İnce ince iki tane. Şunu da koydum ve kaynattığım suyun, kaynattığım suyu, kavanozu da kaynattım tabii. Şimdi kaynattığımız suyu kavanozumuza, kavanozu da kaynattık ama çünkü sıcak su dökünce patlamasın. Şöyle kaynamış suyu başına kadar dolduruyorum. Kapağı da kaynattım. Kapağı sıcakken kapatacağım. Ve bunu ters çevireceğim. Atmadıysa kapak tutmuş demektir. Şöyle de tersine çevireceğiz. Soğuyuncaya kadar bu öyle tezgahın üstünde duracak. Kapak atmadıysa bu tutmuş demektir. Herkese afiyet olsun.